Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi beni nasıl görüyor, ilişkimizi nasıl algılıyor gibi bir ilişki açılımı olacak. Bunun için öncelikle bir destelerimi karıştırıyorum bu konuyu düşünerek. Ardından açılıma başlayacağım. <clears throat> Evet, şimdi ikinci destemi de bir karıştırıyorum. Aynı konuyu düşünerek. Şimdi açılıma başlıyoruz. Şimdi burada aklınızdaki kişiyle ilişkiniz açıkçası bir dargın, bir barışık devam eden bir ilişki şeklinde çıkıyor. Ve burada e, karşınızdaki insanın aslında sizden bir zeytin dalı beklediği ortaya çıkıyor. Bir konuda sanki böyle e, kendisini çok yetersiz hissetmiş, e, böyle bir e, biraz rencide edici ya da çok iki tarafında sertleştiği bir konuşma olmuş olabilir. Bu konuşmadan sanki siz daha güçlü ayrılmışsınız. Yani sanki siz eteğinizdeki taşları dökmüşsünüz. Bir haklılığınız varmış. O haklılığın üzerine bunu ispat etmek ya da bunu perçinlemek üzerine sanki bir konuşma yapmışsınız ama işte konuşmanın tonu ve gittiği yer iki taraf açısından da sert bir hale gelmiş. Aklınızdaki kişi de genelde defans, yani savunma pozisyonunda kalmış ve açıkçası burada biraz e, kendini ezik hissettiğini söyleyebiliriz bu konuşmadan sonra. Yani aslına baktığımızda taraflardan biri, yani siz her ne kadar hani bu konuşmadan ya da yüzleşmeden güçlü ayrılmış olsanız bile ilişki yine de e, olduğu yerde kalmış gibi çıkıyor. Bu sefer de aklınızdaki kişi sanki e, hani kendisini böyle bir e, eksik hissetmiş gibi çıkıyor. Haklı olduğunuz yönler olduğunu biliyor. Zaten biraz da bu yüzden susmuş ama aslında siz daha fazla onun konuşmasını, daha böyle bir e, aktif, girişken ya da toparlayıcı olmasını bekliyorsunuz ama orada söyleyecek çok bir şey bulamamış açıkçası baktığımızda. Bir de e, bir suçunu biliyor. Sanki e, bir şekilde sizin ilişkiniz devam ederken Burada bir başka görüşmesi olmuş bu kişinin, ya bir eski sevgili ya da daha öncesinden tanımış olduğu bir eski arkadaşlık e, vesaire, ama biraz nahoş ve sizden saklanan bir görüşme bu. Dolayısıyla bu durum ilişkinizi çatırdatmış. Aslında belki de bu durumun kendisinden daha ziyade ilişkinizi kötü etkileyen bu durumun saklanıyor olması ya da başka bir şekilde lanse ediliyor olması şeklinde gözüküyor. Dolayısıyla belki de sizin bu noktada geliştirmiş olduğunuz işte kafanızdaki senaryolar ya da durumlar belki bu şekilde olmayacaktı ya da tepkiler böyle olmayacaktı. Çünkü karşınızdaki insan da sen zaten beni raptı zapt altına almak istiyorsun sürekli olarak. Hani beni çocuk gibi görüyorsun, kendini yetişkin gibi görüyorsun ya da bir şekilde beni hep sanki güvenilmez gibi biri gibi görüyordun zaten. Biraz da sen beni tetiklemiş oldun, hani bu tavrın gibi. O da bu sefer böyle argümanlar geliştirmiş oluyor. Dolayısıyla yani işte birbirinizi nasıl gördüğünüz de bu noktada ilişkiyi etkileyen, bazen davranışları e, belirlemese dahi e, etkileyen bir durum olmuş oluyor. Şimdi burada devam edecek olursak, <coughs> yani aslında aklınızdaki kişi bu ilişki içerisinde yaşadığı duygulardan genel olarak memnun ve bunların devamlılığını da e, aslında isteyen birisi. Çünkü e, sizin ilişkinizde e, kendisinin e, nasıl diyelim, normal şartlarda tabii ki o son raddelere gelmeden kendisinin kabullenildiğini, beğenildiğini ve ilgilenildiğini hissetmiş ve bu alaka onun hoşuna gitmiş. Ha, başka bir e, hani yandan da siz de benzer ilgiyi aslında bekliyorsunuz. E, bu aklınızdaki kişi de aslında ilgiyi beklemediğiniz zamanlarda, yani beklediğiniz ilgiyi beklemediğiniz zamanlarda daha böyle bölük pörçük olsa da gösterebiliyor. O şekilde çıkıyor. Sizi aslında bir böyle şey görüyor. Yani artık hangi cinsiyet için dinliyorsanız hani anaç ya da babacan ya da güvenilir. E, ama bir noktada da işte böyle bir Genelde de şey görüyor. Yani bu tarafınızı seviyor ama bu şefkatli sahiplenme e, hali öğretici bir tavra büründüğünde e, bunu sevmiyor. Çünkü o zaman sanki benim her yaptığım yanlış, onun her yaptığı doğru sanki gibi bir e, algı oluşuyor. Ve bunu sevmiyor ya da işte böyle hissediyor e, olarak çıkıyor. E, o şekilde. Onun dışında güvenilir e, olmanız onun için önemli. Aslına baktığımızda aklınızdaki kişi de güvenilmez biri değil. Ama sanki o yaşanmış olan durum, o iletişim, o görüşme bundan öncesiyle alakalı ya da başka kişilerle ilgili de benzer şeyler oldu da benim mi haberim yoktu falan gibi bir takım kuşkuları beraberinde doğurduğu için e, bu kişiyle ilgili güven noktasında ciddi soru işaretleri oluşmuş. Ancak hani bu hani bugünkü karaktere baktığımızda tabii ki kişisel olmamakla beraberinde hani öyle çok işte bu tarz eğilimleri ya da genel olarak böyle bir e, tavrı olan, e, bu şekilde davranan, hani gizli saklı onunla bununla e, görüşen, e, konuşan, <clears throat> sürekli hani ilişki kurallarını sürekli surette ihlal eden biri olarak çıkmadı. E, işte bunun e, aslında dediğimiz gibi e, belli bir süre, hatta kendi söylemeden siz belki e, tesadüfi olarak ortaya çıkarana kadar, hani biraz da çünkü rastlantısal bir şekilde e, böyle bir e, ortaya dökülmüş. Hani işte böyle olmasaydı belki hiç belli olmayacaktı veya belki daha da ileri gidecekti mesela gibi kuşkular. Şimdi baktığımızda aslında aklınızdaki kişi bu durumdan hani mümkün mertebe diyelim dersini almış olarak çıkıyor. Ancak bu sefer de sanki böyle kişiliğiyle alakalı söylemiş olduğunuz bir takım şeylere takılıyor ve sanki hani bir tane bir şey hani oldu, onda da bütün her şeyi harcadı ya da bütün gemileri yaktı gibi bir şey. Ee, ya da benimle alakalı gerçek düşünceleri acaba son söyledikleri miydi? De şu zamana kadar mı içinde tutuyordu soruları. Yani ilişkinizi açıkçası bu şekilde bir e, o da soru işaretleri bulutu olarak görüyor. Tabii ki bu soru işaretlerini buradaki <clears throat> biraz peşin hükümlülükleri, niyet okumaları e, açıkçası e, yani çözmenin, azaltmanın yolları var. E, konuşmak var. Hani bir araya bir şekilde gelmek var. Öyle ya da böyle. E, bu enerjileri düzeltmek, e, şifalandırmak var. E, işte enerji çalışmalarıyla. E, onun dışında e, Bu noktada e, hani gelinebilecek aslında nokta, e, hani bundan sonra gelinebilecek nokta e, bu zıtlıkları bir şekilde bitirmeye yönelik e, iyi niyetli bir gayret göstermek. Çünkü aslında kuşku biraz da insanın hani kendisi veya yani ya karşısındaki insanla ya da kendisiyle alakalı yapabilme ihtimali olan şeyleri e, işte orada kötücül bir düşünmeden kaynaklanıyor. Dolayısıyla e, daha e, işte o noktada e, olaylara biraz daha saf bir şekilde, arı bir biçimde bakmak e, daha aslında faydalı olacaktır. E, çünkü bir noktadan sonra da aslında şüphe bir diğerini üretiyor ve bu da tabii ki de zarar vermiş oluyor. Şu anda baktığımızda tabii ki ilişkinizde bir böyle bir kaplumbağa hızı olabilir. Yani ya çok seyrek ve biraz sası görüşme ya da iletişim ya da hiç olmayabilir. Ama bundan sonrası niye olmasın? O da şöyle diyor, yani biz gece ve gündüz kadar ayrı değiliz aslında. Birbirimize benzer taraflarımız da var. Nihayetinde bir şekilde belki o da öyle bir durumda kalsaydı anında söylemeyecekti. Belki daha sonra söyleyecekti. Ha belki ben daha da geç söyledim. Biraz da belki e, o ortaya çıkmasaydı belki de söylemeyebilirdim. Ama ben o sırada böyle bir hani e, hani durumda böyle hissettim e, vesaire, belki biraz çekindim ama kötü niyetim yoktu demeye çalışıyor. E, aslında baktığımız zaman yani e, çok da tamir edilmeyecek gibi bir şey değil işin açıkçası. E, sadece e, burada aranızdaki hani birbirinizle alakalı, birbirinizi nasıl gördüğünüzle alakalı şeylerin e, biraz daha açık söylenmesi gerekiyor. Bir de bazılarının da biraz değiştirilmesi gerekiyor. Çünkü bazıları sanki öfkeyle söylenmiş e, gibi de çıkıyor. Ama karşı taraf e, ya da siz bunların öfkeyle söyle, yani öfkeyle söylenen şeyler mi yoksa gerçek düşüncelerin dışa vurumu mu olduğunu, hangilerinin bunlar olduğunu bilmeniz de çok önemli. Çünkü bu aslında ilişkinizin devamlılığı açısından bir engel teşkil etmiş oluyor. Çünkü öyleyse zaten o söyledikleri ya da şu söylediği laf gerçekse o zaman ne anlamı vardı? O zaman belki de bu bahanesi oldu durumun gibi bir kanı ortaya çıkmış oluyor. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ee, videolardan anında haberdar olabilmek için ekrandaki zil butonuna basabilirsiniz. Hoşça kalın.